Değerli izleyenler, bugün tam bir hafta oldu ama ne yazık ki beklenen haber yine gelmedi. Kastamonu'da kaybolan anne oğul hala bulunamadı. Çalışmalar aralıksız devam ederken endişe her geçen gün artıyor.
Yurtta yatılı kalıyorum. Kaybolduğu haberini internet sayfalarında paylaşılan haberlerden öğrendim.
Bir yanda annesi, diğer yanda kardeşi. Küçük ruhunu iki endişe birden sardı. Bir haftadır süren gizem sadece onun değil, milyonların da uykularını kaçırdı.
Eğer annem şu an beni izliyorsa herhangi bir şekilde birine ulaşsın.
Günler geceleri kovaladı. Yedi koca gün akıp gitti. Ancak Kastamonu Bozkurt'taki esrarengiz kayıpların sırrı henüz çözülemedi. Huriye Helvacı ile beş yaşındaki oğlu Osman bugün de bulunamadı.
Bizim ne düşmanımız olacak? Biz garip yani bir insanız, aileyiz yani. Kendi yağımızla kavrulan.
İddiaya göre evde yaşanan tartışma Huriye Helvacı'yı kızdırmıştı.
Kahvaltı yapıyorken sabah çocuk anasının suyunu içecek oldu. Anası da içirmedi. Damadım da kızıma bağırdı. Bu hadiseyi biliyor.
Son görüntüleri güvenlik kameralarına yansıyan anne oğula ne oldu? Kaybolmaları evde yaşanan tartışmayla bağlantılı mıydı? Cevapsız sorular her geçen gün artarken milyonlar kayıp anne oğuldan gelecek iyi haberi bekliyor.
Benim kardeşim geri dönmek amaçlı çıktı evden bence. Ama ne olduysa dönemedi geri.